on iki yaşındayım. Satranca dört yaşında başladım. Anneme taşlarla oynanan oyundan istiyorum diyerek başladım. Sonra kursa yazıldım. on iki yaşındayım. Devam etti dört yaşından bu yana. on bir yaşında Türkiye üçüncüsü oldum. Sonra on iki yaşında Türkiye birincisi oldum. Günde bir iki saat satranç çalışıyorum. Dünya şampiyonası hazırlıklarına başladım. Yani dünya şampiyonasında ülkemi temsil edeceğim. E, günde beş altı maç yapıyoruz ikizimle. Orada birkaç maç ben yeniyorum, birkaç maç o yeniyor.
Hı hı. Ediyorsunuz.
Genelde ben maç yapalım diyorum. O da kabul ediyor. Sonra maç yapıyoruz. İkizimin benimle aynı yaşta olması ve onun da benimle satranç oynaması ikimize de faydalı oluyor.
Hı hı.
Yani ikizim bazen rakip oluyor, bazen yani iyi anlaşıyoruz.
Aranızda böyle gizli bir şey var mı? Rekabet var mı?
Var.
Sen de hırslanıyor musun? Mesela onun aldığı derece sana neler hissettirdi?
Yani benim daha çok hırslanmamı sağladı. Daha çok çalışma isteği getir- getirtti bana. Ve benim hedefim şampiyon olmaktı. Olamadım. Kardeşim oldu. Bunun için mutluyum.
Hı hı. Diyorsun oynarken.
E, Yiğit'le birlikte başladık. Oynarken çok eğleniyorum. E, bazen korktuğum oluyor. Bazen iyi konumdayken mutlu oluyorum.
Hı hı. Peki aileniz...
E, birkaç yıl öncesine kadar bırakmak istiyordu annem. Sonra derece elde ettiğimizi görünce vazgeçtiler.
Hı hı.
Ve ailemiz hep destek oldu bize.
Evet. Şöyle gelin sizi. Siz de böyle alalım. Hı hı.
dört yaşında biz satranca başladık. Aslında Yiğit'in isteğiyle başladı. Yiğit ben şu taşlarla oynanan oyundan oynamak istiyorum dediğinde başlamıştı. Satranç tahtasını gösterdik. Bu mu dediğimizde bize evet demişti. Ee, bir kurs arayışına girdik. Ee, bir satranç kursu bulup önce bir deneme dersi yaptık. Hatta ilk derste ikisi de ağlayarak derse benim eşliğimde girmişlerdi. Dedim ki herhalde devam edemeyeceğiz, bırakalım. Ee, o zamanki öğretmenleri demişti ki yok bırakmayalım, bir iki deneme dersi yapalım. Böyle başladık. Sonra acaba olur mu olmaz mı? İşte bir oynasınlar, öğrensinler diye başladık ve sekiz yıldır biz bu satranç camiasının içerisindeyiz. Birçok defa biz yorulduğumuz için bırakalım, devam etmeyelim diye çok düşündük. Ee, onlara da her defasında bunları söylediğimizde hayır biz bırakmayacağız, biz devam edeceğiz. Ee, niye bırakıyoruz diye bize e, geri bildirimde bulundular ve e, Yiğit hep bize şunu söylüyor. Ben e, işte büyük usta olacağım, dünya şampiyonu olacağım, benim hedeflerim çok fazla. E, biz de onları desteklemeye devam ediyoruz.